Tablo. Tabloyu okuyalım. Mevsimler tablosunu inceleyelim, sorulara yanıt verelim. Sonbaharın ikinci ayı nedir? Tabloda sonbaharı ve ikinci ayı bulalım. Kesiştiği noktaya bakalım. Evet, yanıtımız Ekim ayıdır. Siz de tabloya bakarak sorular oluşturabilirsiniz ya da sorulan sorulara yanıt bulabilirsiniz. Tabloyu okuyalım. Aksoy ailesi pikniğe gitmek istiyor. Sizce ne gün gitmeliler? Tabloya bakıp söyleyelim. Pazartesi, çarşamba ve perşembe günleri bulutlu. Bu nedenle pikniğe gitmeleri doğru olmaz. Salı ve pazar günü yağmurlu. Piknik için uygun değil. Bu durumda en uygun günler cuma ya da cumartesidir.